En iyi romantik komedi dizisi, en iyi romantik komedi dizisi kadın oyuncu, en iyi romantik komedi dizisi erkek oyuncu. Ödülleri takdim etmek üzere alkışlarınızla güzel oyuncu Melis Sezen geliyor.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Wow, bu sahne şu an gerçekten hep aynı heyecanı hissettiriyormuş.
Oluyor.
İkinciye çıkıyorum.
Ödül kartları sende çünkü elinde.
Efendim? <laughs> Bu sefer ödülü vermek için tutuyorum çünkü elimde. Bu da acayip bir heyecanmış. Ve e, gerçekten inanılmaz görünüyor buradan. Herkes ışıl ışıl. Ben de en ışıl ışıl işlerden birine ödül vermek için buradayım. Çünkü romantik komedi, en iyi romantik komedi dizisi ve bir kadın oyuncuya vereceğim. O yüzden ayrıca gururlu ve mutlu hissediyorum. Karşınızda en iyi romantik komedi dizisi kadın oyuncu ödülünün sahibi Hafsanur Sancaktutan.
En iyi romantik komedi dizisi kadın oyuncunu, kadın oyuncusu ödülünü almak üzere sevgili Hafsanur Sancaktutan Altın Kelebek sahnesinde.
Kanal D'de Ya Çok Seversen isimli dizideki oyunculuğuyla.
Wow! İnanılmaz güzel görünüyorsun, bayıldım.
Değil mi?
Tam bir siyah.
Doğru söylemiş değil mi?
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Biraz yaklaşayım. Ee, bu ödül için çok teşekkür ederim. Altın Kelebek ekibine, sevgili yurt dışı seyircimize ve bizi şu anda izleyen seyircimize, oy veren tüm herkese çok teşekkür ederim. Ve sevgili partnerim Kerem, bana eşlik ettiğin için bu yolda teşekkür ederim. Ee, iyi eğlenceler diliyorum.
Tebrik ediyoruz Hafsanur.
Başarı dileklerimizle. Çok güzel olsun her şey.